Dostlar merhaba. Bugün on iki Kasım. Şu an saat yediye yaklaşmakta. Bugün de spin oltamla geldim sahile. Şöyle sahte balığım var. Göstereyim markasını, modelini. Şöyle gagasını görün. Kabataş'ta şöyle bir merada tek başıma atıp çekiyorum. Kimse yok, büyük ihtimal balık da yok. Burası spin merası değil gerçi İstanbul'da da. Belki şansıma bir iki tane balık vurur diye deniyorum. Kamış Daiwa sekiz otuz beş atar aralığına sahip. Şöyle göstereyim. Makina üç binlikti. sekiz x örgülü ip misinası var üzerinde şöyle. Deneyeceğim bakalım gelecek mi? Bu dokuz santimlik yemlerle, dokuz mu sekiz miydi tam hatırlamıyorum. Ama gramaj olarak da hafif olan bu gagalı yemlerle pek bir sonuç alamadım. Şimdi gramajı arttıracağım. Biraz da büyük balık atacağım. Bir de on, biraz da onlarla deneyelim. Su bu durumda. Dibi görünüyor. Böyle bir ışıklandırma var merada. Elimdeki maketler de bunlar. Böyle rengarenk. Şu klasik mor kafa. Bu da gri bir renk. Gri, mavi, morumsu bir renk. Buna palyaço diyorlar. Böyle sarımtırak bir maket var. Yine sarı beyaz. Bir gagalı palyaçom var. Bir tane bundan var. Gene şeker mi diyorlar buna, ne diyorlarsa. Bir tane de buna da limon diyorlar büyük ihtimalle. Hangisi cezbetti derseniz şunu atmayı istiyorum. Şu palyaçoyu, gagasız palyaçoyu deneyeceğim biraz. Bakalım. Yeri ve maketi değiştirdim. Şöyle yüz yirmi beş F yazan bir mor kafalı glow'lu bir maket atıyorum. Bu Galata Port'un dibindeyim. Deneyeceğiz.